Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlar sevgili seyirciler. Efendim yeni bir programla bugün tekrar karşınızdayız. Yine sizlere bu mevzu ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağız. Gelişmeleri anlatmaya çalışacağız. Hangi ülkelerde neler yaşandı, neler yaşanıyor? Efendim mektuplar gitmeye başladı mı? Mektuplar eline geçenler panik halinde neler yapacaklarını bilmiyorlar. Bir sürü canlar yanacak demiştik, söylemiştik. Efendim devamlı da anlatmaya çalışmıştık ama olmadı. Yani etkili olamadık demek ki sizlere bu konuda harekete geçirecek cümleleri kuramamışız, kelimeleri seçememişiz. Ama Fransa'dan bu konuyla ilgili bilgiler var. Fransa'da yardım alanlar, efendim ödenek alanların başına gelecek olanlar hepsini birlikte vereceğiz. Bugün konuşacağız. Hatta onunla ilgili hazırlamış olduğumuz bir haber var. O haberi de sizlerle paylaşacağız. Dün, Cuma günü pardon, Avrupa Masası programında Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Sayın Mustafa Tosun Doktor programa konuktu. Mevzumuz tabii otomatik bilgi paylaşımı değildi ama Kanal Avrupa'nın yapmış olduğu çalışmalarla ilgili cümleleri çok önemliydi. Ve şunu söyledi Sayın Mustafa Tosun doktorumuz. Dedi ki benim çevremde de insanlar var, onlara da mektuplar gelmeye başladı. İnsanlar panik halinde, ne yapacağını bilmiyorlar çünkü tedbir almamışlar. Bunları konuştuk, bunları söylemiştik zaten. O yüzden de daha fazla ne yapalım, ne edelim, ne diyelim? Mehtap Hanım'la gerçekten iyi bir mücadele verdik. Bu mücadelemizi takdir edenler var. Çevreden konuşanlar, söyleyenler var. Bizlere ulaşanlar var. Biz takdir edilmek için yapmadık. Sizlere yardımcı olmak için. Ve bu programı yaptık. Efendim 2017'den beri bilgilendirmeye çalıştık. Efendim Hukuk Masası programını da özel bu mevzuyla ilgili yaptık. Farkındaysanız bunları söyledik. Mehtap Hanım şu anda herhalde hattımızda hazır. Merhaba Mehtap Hanım, nasılsınız?
Merhaba Zeki Bey, merhaba. Ben haberleri de izliyorum. Buradaki gelişmeleri de görüyorum. Bazen size ulaşan bilgilerin bir kısmı bana da geliyor. Bizim şunlar olabilir dediğimizi bizden en az 5 yıl önce planlamışlar, hedeflemişler diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle.
İnanılmaz gayrimenkul verisi toplanıyor. Yani bu tahmin ettiğimizin önce şuradan başlar, buradan başlar diyeceğimiz gibi değil.
Hı hı.
Normal fabrikada işçi olarak çalışanların verileri toplanıyor. Eğer verileriyle ilgili tedbirlerini almazlarsa bilmedikleri şu, otomatik bilgi paylaşımı diyeceğiz ama sizin sözünüzün üzerine hemen tamamlamak istedim.
Evet. Hı hı.
2013 yılında uluslararası bir vergi anlaşması oldu. Ve bu vergi anlaşması çerçevesinde özellikle yurt dışı mukimi iseniz, bu bizim yurt dışında yaşayan ayrım yapmaksızın tüm vatandaşlarımızı aynı koşullarda ilgilendiriyor. Örneğin kira vergileriniz, yurt dışında ödemek zorundasınız. Örneğin gayrimenkullerle ilgili belli koşullarda vergileri yurt dışına ödemek zorundasınız. Değer artışı kazançlarınızı bildirmek zorundasınız. Türkiye'de eğer bir ticari işiniz varsa bunların gelirlerini belli koşullarda, bakın hepsinde demiyorum ama belli koşullarda kişilere göre değişeceği için bunların vergisini yurt dışına ödemek zorundasınız. Yani o kadar ağır yükler, sorumluluklar getirildi ki şimdi bütün devletler için söylüyorum ama bunun içine Türkiye'yi de dahil ediyorum.
Mukim olanlar mı bu?
Keşke bu vergi...
Mukim olanlar mı bu? Araya giriyorum. Mukim olanlarla ilgili mi?
Evet, mukimlik çok önemli. Ta 2013'ten beri bu mukimliği ülkeler hazırlığını yapmışlar. Hollanda geçen hafta size geldi zannediyorum bilgileri. Tercümesi geldi mi? Çünkü size tercüme gönderecek.
Henüz daha gelmedi, henüz daha gelmedi. Göndereceğim. Özel numaramı istedi sevgili seyircimiz. Ben de ihbar hattına gönderin dedim ama gelmedi. Hatta ihbar...
Bence bunu özel hattınıza isteyin çünkü veri kişisel veri olduğu için Zeki Bey o nedenle istiyor olabilir.
Evet. Hı hı.
Sadece size gönderin isim kullanmadan. Hani bir defa
Nasıl vereceğim ben şimdi televizyondan beri vereyim, cümle alem bilsin telefon numaramızı. Ha bizim bir...
öyle değil, size ulaşırsa.
Evet. <laughs>
Size ulaşırsa yani o benim hiç özel hattım olmadığı için ben onun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Evet. Yok.
Tamamını biz kartlara bastığımız için.
Ya iki tane numaramız var. Biri şirketin, biri şahsi numaramız ama.
Ama 177 evet Zeki Bey'in özel hattı gibi 0177 332 en azından öyle söyleyelim.
Evet, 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 evet,
Şimdi bununla ilgili bu veriler aslında o vergisel anlamdaki anlaşmanın devamı olarak araştırılmaya başlamış.
evet,
2014 yılında dikkat ederseniz Hollanda'da başlamıştı ama şimdi veba gibi özellikle 5 İngiltere'yi de katıyorum, İngiltere'den de duydum.
evet.
6 Avrupa ülkesi Danimarka, Finlandiya, yani duyduklarım bu, vatandaş bize de böyle bir şey geldi dediler.
Evet. Evet.
Şimdi eğer tedbirsiz kalırlarsa, ki Türkiye'nin açıklaması çok ortada, uluslararası arenada vergi kaçakçısı duruma düşemeyiz diyor. Bize sorarlarsa yakalanan vatandaş açısından doğruyu söylemek zorundayız. Karşılıklılık esası orada da var. Ama Hollandalı bir vatandaşın Türkiye'de kaç tane gayrimenkulü var, kaç tane kira geliri var?
Evet.
Bunu da hesap etmek lazım. Bu kadar 10 milyonun üzerinde yurt dışında vatandaşı, belki de çok daha üzerinde, sayıyı tam bilmiyoruz ama 10 milyonun üzerinde olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dünyada çalışan Türk vatandaşının.
Tersi var mı Mehtap Hanım? Şimdi mesela Türkiye'den buraya bildirmek zorunda oradaki. Tam tersi yani de var mı burada?
Avrupa'dan Türkiye'ye bildirmek, Türkiye muhkimi gözüküyorsa orada.
Hayır yani şunu diyorum, burada evi var, bilmem nesi var falan, geliri var kirada falan. Türkiye'de mukim gözüküyor. Bu sefer buradakini de Türkiye'ye bildirmek zorunda değil mi? Benim anladığım o zaman.
Ya tam olarak öyle değil. Yani öyle ama değil.
Evet. Evet.
Ama değil, ayrıntılandırmayacağım.
Evet.
O eğer siz Türkiye mukimisiniz, oradaki mal varlığınızı Türkiye'ye bildirin derlerse eğer, biz yurda giriş çıkış kaydı ve yurt dışı vergi numarasıyla, yani Türkiye gerçekten Türkiye'de mukim olmayan, hasbelkader hataen ya da başka nedenlerle Türkiye mukimi olarak gözüken bir vatandaş olursa, Türkiye bununla ilgili vergisel anlamda canını yakmaya çalışırsa, orada Türkiye'ye giriş çıkış kaydını ve yurt dışı vergi kaydını veya çalışma belgesini getirerek onu çözebiliriz.
Hı. Evet.
Yani ben vergisel anlamda sadece şirketler hariç, ben sıradan maaşla çalışan, taksi işleten, yurt dışında emekli, iki tane kira geliri olan vatandaşlar ile ilgili bir sorun yaşayacağımızı Türkiye ayağında düşünmüyorum.
Hı. Evet. Evet.
Neden sorduğunuzu anladım.
Hı hı.
Ayrıntılandırıp aklına gelmiyorsa yurt dışı makamlarının onlara yol gösterici olmak, akıl veren olmak istemediğim için ayrıntılandırmıyorum ama izleyicilerimizin bir kısmı da ne demek istediğimi net anlamıştır.
Ha.
Eğer Türkiye muhkimi ya kazara, hataen her neyse bir nedenle Türkiye muhkimi gibi gözüküyorlar da bu nedenle yurt dışındaki kirayı bize bildir derlerse o çok kolay çözülecek bir şey.
Evet.
Çünkü yurt dışında uzun oturuyor ve yurt dışında vergi kaydı var. Biz orada muhkim olduğunu ispat ederiz. Gerekçesini de Türkiye'ye bu sizin hatanızdı, şu nedenle de bu oldu deriz.
Evet.
Şimdi Mehtap Hanım, bu Fransa ile ilgili gelişmeler falan vardı ama size geçen de bir video atmıştım. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın efendim gelin paranızı getirin işte şu vatan. Şimdi bu konuyla ilgili Sayın Delice bir yazı yazmış, yani o mevzuyla ilgili konsolosluklara, Stuttgart Konsolosluğu'nda mesela bir flyer hazırlamışlar. Yine aynı mevzu ama vatandaşlarımız tabii bunu aynen böyle anlıyorlar. Yani getirin paranızı işte değerlendirin falan filan. Çok ilginç bir durum, ilginç bir mesele. Yani bunun sadece Türkiye'den paralarını yurt dışına getirmiş, orada kullananlara yani gelin geri getirin sizden bir şey almayacağız dediklerini tahmin etmiyorlar. Onlar zannediyor ki bize söylüyorlar hala. Şimdi Ayhan Bey'in yazdığı bir yazı var. İsterseniz sizinle bir paylaşayım onu da, onun üzerinde biraz konuşalım. Vatandaşlar yanlış anlamasınlar. O bizimle alakalı değil. Diyor ki Ayhan Bey, İyi yayınlar. Bugün maalesef Stuttgart Konsolosu Türkiye'deki varlık barışı hakkında 31.12.2001 20 tarihine kadar uzaltıldığını gösteren epey detaylı bir flyer'i Facebook kanalından yayınlamış. Bunu okuyanlar sanki bu yazılanların Avrupa'da ikamet eden vatandaşlar içinmiş gibi anlıyor. Aynı bizim söylediğimiz gibi. Halbuki bu varlık barışı Türkiye'de ikamet edenler ve Türkiye dışı finansal yatırım olanlar için. Yani söylemek istediğim bu konsolosluk, bunu konsolosluk bile bu işlerden anlamıyor ve vatandaşı yanlış yönlendiriyor. Doğru. Evet. Ne yazık ki doğru. Doğru. Ne yazık ki doğru. İşte Ayhan Bey de aynısını söylüyor. Size o GİB'in kendi sayfasındaki o hazırladıkları videolar da öyle. Milletin kafası karma karışık oluyor tabii bu sefer. Nedir efendim? Bu konuda biraz bilgi verelim de bu insanların yine kafaları karışmamış.
Ben tam da sizin gibi düşünmüyorum.
Evet.
Evet, aslında bu para kayıt dışı yurt dışına para çıkaran, kayıt dışı parası olan kişilere yönelik.
Evet. Evet.
Konsolosluklar sizce bunu niye sitelerine koyuyor olabilirler? Gerçekten de Türkiye'nin talimatıyla koyuyorlardır.
Evet.
Ama bizim yurt dışında 2000 euro maaşla çalışan vatandaşlarımıza yönelik bir bilgi notu değildir bu.
Ama vatandaş öyle anlıyor.
Yurt dışı, ha, şöyle anlasınlar. Maaşla çalışan, cebindeki parayı nereye koyacağını bilen vatandaşlar bunun üzerine alınmasınlar.
Evet. Evet.
Kayıt dışı parası olan, hani yurt dışında da yaşayıp arabayla 300 bin dolar, 500 bin euro getirenler var ya, siz getirin bunlara diyorlar mesela.
Ha, Sırp'la yakalatanlar. Ha. Evet.
Ha, siz getirin diyorlar. Neden bankayla gönderemiyorlar? Neden yurt dışında bu parayı açığa çıkaramıyorlar?
Evet.
Ya da Türkiye'den yurt dışına parayı kaçırmış olup da yine kayıt dışı para nereden, yani temiz para, kara para bilemeyiz ama kayıt dışı para. Onlara da diyor ki bak ben sizi yakalarım diyor. Özellikle Türk vatan, Türkiye'de muhkime diyor. Bakın ben sizi, Türkiye'de muhkim olmayana da diyor aslında.
Evet.
Ben sizi yakalarım kayıt dışı paranız varsa.
Evet.
Siz kayıt dışı paranızı yurt dışında çıkaramıyorsanız sizi de yakalarım. Yakalarsam size de bir şey yaparım. Ama asıl olarak da Türkiye'de yaşayıp İşte ticaret yapıp vergisini ödemeyip, yani her ne halise adlandırmak istemiyorum. Parasını yurt dışına kaçıran vatandaş kişilere de diyor, bak kişi ve şirketlere de diyor. Sadece bu kişiyi kanlı canlı insan olarak anlamayalım, şirketlere de diyor.
Evet.
Ben sizi yakalarım. Yakaladığımda da oyarım. Vergisini alırım, cezasını alırım.
Tabiri bu yani, evet.
Sen getir efendi efendi, bak senden vergi almayacağım, algı almayacağım ve asla sormayacağım bu paranın kaynağı ne diyor.
Evet ama yıllardan beri yapıyorlar bunu.
Bu böyle bir şey. Ama yıllardan beri de ne yazık ki bu paraları Türkiye'ye getirmeyi beceremiyorlar.
Evet. Evet.
Bakalım gerçekten bu uluslararası kayıt dışı para bizim sıradan 10 milyon vatandaşımızın kaygılandığı kadar bu para sahipleri kaygılanıyor mu? Yoksa bir üstel bunları kayırıyor, kolluyor mu? Ama şunu biliyorum, çok büyük paralar, İsviçre bankalarında olan paraları Avrupa ülkelerinin kayıt altına aldığını, yakaladığını, canı istediğinde sorguya çektiğini biliyorum.
Evet.
Yani özellikle geçen hafta Avrupa ülkelerinden birinde, isim söylemeyeyim, yani ülke söylemeyeyim, İsviçre bankalarında yüklü bir mevduat aslında 3-4 yıl önce tespit edilmiş ama hesabı bugün soruluyor.
Niye?
Bize belgeyi getir, bilgiyi getir deniyor.
Evet.
Bu ülke Fransa değil. Eğer Fransa olsaydı herhalde 30 ay hapis cezası çıkardı bundan.
Evet. Doğru. Doğru. Şimdi
Yani buradan vatandaşlarımız kayıt dışı paraları varsa getirsinler, Türkiye ceza almayacak ama nasıl getirirler bilmiyorum. Ayakkabı içinde getiremiyorlar. İç çamaşırına tıkınca yakalanıyorlar. Bu işe de pek Bulaşmasınlar.
evet. Doğru. Sevgili yönetmenim, kapıyı bir açarsan iyi olur herhalde.
Ama
Evet. Yani kimse, sevgili yönetmenim tek başına olduğu için kalkıp ben de müdahale etmeyeyim yani.
ha, anladım anladım.
Evet.
Şimdi bizim otomatik bilgi paylaşımı başladı.
Hı.
Fakat otomatik bilgi paylaşımından önce vatandaşın canını 2014'ten 2021'e kadar kesintisiz yakan o gayrimenkullerle ilgili kısmı özellikle altını çizmeden geçmek istemiyorum.
Hı. Evet. Evet. Hı. Hı. Hı.
Hollanda geçen hafta fabrikada işçi bir vatandaşa gayrimenkulleri 4 tane yazlığını, işte 4 tane kirada dairesini, sahilde bir yerde evini bularak fotoğraflarıyla gönderiyor.
Hı.
Diyor ki bir hafta sonra bana gel.
Bu kişi yardım almıyor. İnsanlar şey zannediyor ya, yardım alanlarınki araştırılıyor. Hayır, bu kişi hayatı boyunca yardım almamış. Bu kişi emekli değil. Bu kişi hep sigortalı olarak çalışmış. Bir kez hayatında yardım almamış bir kişi. Hepinizin gayrimenkulleri tek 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 araştırılabilir ki araştırılacak. Alıyorsanız tedbirinizi alın. Yani almıyorsanız yakalandığınızda size şöyle bir davet geliyor. Bir hafta sonra falanca yere e-devlet şifrenizle gelin. Yani gözümden kaçan bir şey varsa ben bunları da bir an önce kontrol altına alayım. Bu bir haftayı şöyle düşünmeyin ya adamların acelesi. Hayır, sana düşünme, tedbir alma, kendini koruma şansı ve hakkı vermeden yapılmış işler.
Evet.
Bir yandan da diyoruz ki ya bu e-devleti yurt dışında görmesinler. Ey devlet yetkilileri, bu e-devlette tapuyu, bankayı görmesinler. Yani böyle bir sınırlama getirin. Yani bununla kurtulur muyuz? Hayır, e-devletinizi getirin demekten kurtuluruz. Çünkü adamlar bir de e-devlette bu kadar ayrıntılı bilginin ne işi var? Neden vatandaşımız bu kadar ayrıntılı bilgiyi görse ne olur, görmese ne olur? Vatandaşın başına bela edildi. Bence Türkiye açısından da bu bela olabilir. Çünkü dünyanın bütün ülkeleri şöyle yapmış. Evet, e-devlet gibi uzantılar, internet uzantıları, internet programları hazırlamış ama orada tapunu, bankanı, zartını, zurtunu bir şeyini görmüyorsun. Sınırlı. Tapu ile ilgili şunu şunu yaparsan, bunu bunu ilerlersen, şöyle görürsen ulaşabilirsin diyor. Türkiye'de de böyle tapuya ulaşmak için şunu, tapu ile ilgili işlemleri yapmak için 0850 bilmem neyi ara gibi. Nüfus kayıtlarıyla ilgili sen bana bir mail at, şunu şöyle yap, ben senin kimliğini doğrulayayım, ondan sonra vereyim şeklinde bir bağlantı olmalıdır bu.
Evet.
Bu kadar ayrıntı soy ağacı, adamlar zaten soy ağacını o kadar çok merak ediyorlar ki sana miras kalmış mı? Sen birine miras bırakacak mısın? İşte neler var, nerelisin, kaç çocuğun var, kaç kardeşsin?
Hı.
Bunların tamamını bilmek ve bulmak istiyor. Yarın bir gün kurcalarken onların mal varlığında senden bir mal kalacaksa oğluna yarın soracak, torununa bir gün soracak. Bunları tamamen hesapladığımızda Türkiye'nin bir an önce e-devlet ile ilgili tüm tedbirlerini alma mecburiyeti kaçınılmaz hale geliyor. Yoksa gerçekten millet olarak çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız.
Doğru.
Gerçekten çok ciddi problemler yaşayacağız. Türkiye'nin bir an önce bu tedbiri alması lazım. Aksi takdirde vatandaşımızın canı yanacak. Biz hep beraber çok üzüleceğiz.
<clears throat> Otomatik bilgi paylaşımına gelince, şu anda bile hala arayanlar var. Biz tedbir alabilir miyiz?
Evet.
Bankalarla ilgili, finansal konularla ilgili. Hala tedbir alabilir misiniz bilmiyoruz. Bankaların bir kısmı ne yazık ki çok da bana göre vatandaşa yardımcı cümleyi seçerken aslında zorlanıyorum. Kelimeyi seçerken vatandaşa yardımcı olmak konusunda sınıfta kaldılar.
Evet.
Bir gün vatandaşlara ihtiyaç duyacaklar. Bir gün gün gelecek, devran dönecek. Bu paraların yasal para getirdikleri, yasal olarak usulüne uygun daha doğrusu gayri yasal para getirdiğini söylemiyoruz ama şu anda ellerinde bela olan paralardan bahsediyoruz. Bu vatandaşlar veya çocukları bir gün bu konuda Türkiye bankalarını tercih edecek olurlarsa asla o bankaları, o 3-4 bankaya önünden bile geçmeyecekler.
Bir tanesinden çok bahsediyorlar bir bankadan.
Bizi
A ile başlayan o bankadan. Sıkıntı var mı o bankadan? Doğru mu?
Evet doğru, sıkıntı var.
Yani var değil mi? Vatandaşlar haklı yani.
3 tane bankada özellikle vatandaşa yardımcı olmadığını düşündüğüm bankalar var. A, G, ben söyleyeyim isterim Q.
Evet, evet, evet.
Özellikle 4 banka hatta. 4 banka bir yani şöyle gösteride çok az bir miktar yüksek faiz vermişler. İnanın ben bilmiyorum. Bu bankaları biliyorum tabii ki Türkiye'nin oturmuş bankaları ama bir gün bile kapıların önünden geçmedim müşteri olarak ya da bir gün bile bir hesap açmadım. Hani faizlerin çünkü hani ben daha çok oturmuş bankalarla çalışmayı 3-4 bankayı tercih ettiğim için ancak bir müvekkilin işi varsa girdiğim bankalar bunlar.
Evet.
Hani şey değil, çok fazla vatandaşa yardımcı olmadı 4 banka.
Sağ olsunlar. Onunla ilgili bir tane sağ olsunlar.
Sağ olsun. Vatandaş bize diyor, biz gelip ya,
Ha siz de o bankalara ima ediyorsunuz zaten.
evet evet evet.
Şimdi bir söyleyeyim mi, okuyayım mı?
Biz bu
Bir vatandaş bir şey demiş.
tabii.
Zeki Bey, kafalar çok karışık. Her yerde yanlış bilgiler dolaşıyor. 2020'de usulüne uygun olarak önlemlerimizi aldık. 2019 bilgilerine Akbank göndermiş olsa bile Gelir İdaresi bu hesap bilgilerini Almanya ile paylaşacak mı? Yoksa almış olduğumuz bu önlemler bizi koruyacak mı demiş sevgili seyircimiz.
Ne önlem aldınız mı?
Bu önlemler bizi koruyacak mı? Şimdi 2018 ve 19 verileri aynı anda gönderildi. Bu 2018 ve 19 verilerini aslında 2018'i gönderirken kullanıldı.
Evet.
Öbür soruya göreceğiz ve bakacağız. Buna aslında bu soru bence sorulmaması gereken bir soru.
Evet.
Ekranda sorulmaması gereken bir soru.
Ha, normalde merak edilen bir konu ama.
Her cevap, evet, her cevap işte Türkiye'ye ek külfet, vatandaşa da sıkıntı demek.
Evet.
Bu konularla ilgili cevap Türkiye'ye külfet, daha büyük baskı, şunu da bana gönder, bunu da bana yap dedirtecek.
Evet.
Ve vatandaşı da daha zora sokacak cevaplar bunlar. Türkiye titizlikle gönderecektir bu verileri. Fakat vatandaş bu tedbirleri alırken ister danışmanlık hizmeti alarak ister kendi kendine aldığı hizmetlerde bizzat yapması gerekenlerde eksiklik yaptıysa, çünkü öyle şeyler görüyoruz ki şunu şöyle yaptım ama ertesi gün böyle yaptım. Niye yaptın? Hani niye yaptın? Oyun mu oynuyorsunuz? Bu konu oyun oynanacak. İster gayrimenkullerle ister finansal kayıtlarla ilgili olsun.
Evet.
Bu dönem hasbelkader başları yanmazsa tedbir alanların ya da almayanların, kendi kendine uğraşanların önümüzdeki dönem yani 2021 verilerinde canları yanar büyük bir ihtimalle bunların kontrolünü mutlaka yapmalılar.
Evet.
Vatandaşlar bize diyor ki gelsek tedbir alabilir miyiz? Belki diyorum. Çünkü neden belki? Bir bakmak gerekir ki Gelir İdaresi hangi verileri paylaştı? Bir de şöyle zannediliyor. 4 milyon 5 milyon veri 1 Ekim'de gönderildi. Ne böyle bir ayrıştırma olabilir ne de bir günde gönderilebilir.
Yok.
1 Ekim'de Türkiye
31 Aralık'a kadar, 31 Aralık zamanına kadar gönderiliyor. Ama hangileri gönderiliyor onu bilemiyoruz. Çünkü geçen dün ben Cuma günkü programda Sayın Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Avrupa bu Doktor Mustafa Tosun bakın kendi çevresindeki insanlara mektupların geldiğini söyledi. Yani mektuplar gönderiliyor ama hepsini birden gönderme şansı veya alma şansları yok çünkü. Kaç milyon mektup. Kolay bir şey değil veya bilgi.
aslında bu mektup, şimdi bu mektuplar bir merak olarak gönderiliyor.
Evet.
Hazır mektuplar gönderiliyor. Hiç kimse de şunu düşünmesin.
Evet.
Veriler Türkiye'den gönderildi.
Evet.
O veriler etrafında bize bilgi geliyor. Hayır, bu mektuplar size gönderilecek.
Evet.
Sayın Faruk Şen'in dediği 450 bin kişiye, belki 500 bin kişiye bu mektuplar gönderilecek.
Evet.
Daha sonra finansal verilerle ilgili bir vergi kaybını görüyorsa işte o zaman belgeli çağıracaklar sizi. Size gönderdikleri mektupta vukuatlı nüfus kayıt örneğinizi gönderin diyorlar size. Arkasından diyorlar ki bize işte Türkiye'de malınız var mı? Emekli misiniz?
Evet. Evet.
Emekli aylığı alıyor musunuz? Paranız var mı diye soruyorlar. Bu size sordukları soru.
Evet.
Parayı da aslında çok sormuyorlar ama vukuatlı nüfus kayıt örneğiniz, gayrimenkulünüz, emekliliğiniz, örneğin bir cenaze fonuna para ödüyor musunuz? Aslında bu bambaşka bir şey soruyorlar size. Eğer size sarı bir zarf gelir, içinde de şöyle 10 sayfa bir kağıt çıkar. Falanca bankada hesabınız varmış. Filanca, ben onları gördüm, yakalananları, mali açıdan da yakalananları gördüğüm için şurada gayrimenkulünüz varmış, burada bilmem neyiniz varmış diye size açıktan soruyorlar. Bu mektuplar size geldi de siz yakalandınız diye düşünmeyin. Ha yakalandınız mı, yakalanmadınız mı? Verileriniz paylaşıma tabi mi, değil mi? Bunu mutlaka bir ön öğrenmesini yapılabilir ama asıl sağlıklı bilgi 1 Ocak'tan sonra öğrenilebilir.
Evet.
Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı'nın da verileri tam olarak göndermeden şununkini verdim, bununki böyle bir veri bende var yok deme şansı yok.
Evet.
Bu anlamda vatandaşların Türkiye'ye gelip son defa şansını belki denemekte fayda var ama gayrimenkulleriniz için ne olur şunu sormayın, ben yurt dışından şunu yapsam, yapmayın.
Evet.
Yaptığınız elinizde patlıyor, gördünüz.
Evet. Ne yazık.
Hani zorlamayın, olabilir mi falanca dedi, falanca dedi, başınıza neler geldi gördük, filanca derse de göreceğiz ama biz size doğrusunun Türkiye'ye bir seyahatin doğru olduğunu söylemekte fayda görüyoruz.
Evet. Evet efendim. Reklam arasına geldik herhalde büyük bir ihtimalle Mehtap Hanım. Sevgili yönetmenim.
Evet.
Mesut Bey, reklam değil mi? Evet, reklam arasına geldik. Ve bir reklam arası verelim. Bu arada da herhalde internette bir sıkıntı var sevgili seyirciler, şikayet ediyorlar. Facebook.
Benimkiyle ilgili mi?
Yok yok, sizinkiyle değil. Sizinkiyle değil, aman aman sizinkiyle değil. Facebook ve YouTube'la ilgili, Twitter'la ilgili bir sıkıntı olduğunu söylüyorlar. Sayın yönetmenimiz de onunla uğraşıyor zaten. Onun için hatırlattım. Vaktimiz geldi diye. Evet sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var ama reklamlardan sonra bu Fransa'daki mevzuyu, haberi sizlerle paylaşacağız. Onun üzerine biraz konuşacağız Mehtap Hanım'la. Bizden ayrılmayın efendim.